Sen yemeyecek misin?
Yok sağ olasın.
Abi izin verirsen ben alabilir miyim?
Erbil'de hiç görmedim ben seni.
Ben gelir giderim Erbil'e. İş olmamış ha?
Hangi iş?
Şu ev baskını işte. Ya ne uzmanmış arkadaş ya, ne uzmanmış ya. Yani özerk bölgenin de bu herife kafayı taktığını bilmiyorduk, öğrenmiş olduk ha.
Uzman mı? Ne uzmanı?
Siz uzmanın peşinde değil misiniz? Albay mı yoksa? Tabii ya. Büyük balığın olduğu yerde. He, öyle değil. Çok canımızı yakmışlığı vardır bizim, çok. Yani şu işi bitirmediğinize en az sizin kadar ben de çok üzüldüm, bunu bilesin yani ha.
Şu Miro'yla kadına bakın hele. Neredelermiş? Ben albay malbay bilmem. Uzman hiç bilmem. O işlere sen bakıyorsun herhal.
Ya böyle üst perdeden atıyorsun da şu başladığın işi bir bitirseydin bari ha.
Ne?
Asker yolda. Bize geliyorlar.
Emin misin?
Evet, haber geldi.
Kim aramış onları? Mezranın erkekleri toplansın. Ne kadar vakit var?
Bir saat. Belki iki.
Kim ihbar ettiyse bulun bana hemen, bulun!
Bu manyak şimdi herkesi kurşuna dizer.
Ya herifi durduralım mı abi?
Olmaz. Ya oğlum bırak sen düşün yemeği be.
Asker bize doğru geliyor. Söyleyin bakalım. Bizi kim ihbar etti? Cevap vermeyecek misiniz? Mezrada devlet görevlisi, amir, memur bir şey var mı?
Yoktur.
Öğretmen, postacı, sağlıkçı yok mu? İmam, mühendis bir şey yok mu? Demek diyorsunuz ki devlette kimse yok, biz ihbar ettik. Benim iş gücü kaybına tahammülüm yok. Ama kesilecek ceza varsa da keserim.
Şimdi söyleyecek misiniz?
Abi bu herif ne yapıyor?
Uydu telefonu nerede Seyfi?
Arabadadır abi.
Hadi yürü gidiyoruz.
Sen de mi söylemeyeceksin? Sen bilirsin.
Sami Hoca var.
Kim o?
Devletten adam sordun ya. Sami Hoca var. Emekli öğretmendir. Burada kalır.
Yürü göster onu bize.
Bir telefonu ver bana. Necla benim.
Bakır, neredesin?
Mezradayım. Ya bu adam herkesi öldürmeye başladı. Bu nasıl iştir?
Ne diyorsun ya?
Bakır, ne diyorsun sen? Neler oluyor?
Herif manyak çıktı. Herkesi kurşuna diziyor. Biri ihbar etmiş. Asker mezraya doğru geliyormuş.
Asker mezraya gidiyormuş. Biri ihbar etmiş. Adam yanınızda mı?
Ya yok diyorum ya. İşi abartıp baskına gitti gerizekalı.
Ne yapacağız?
Oraya gidemeyiz Necla. Söyle Bakır'a, o da çıksın hemen oradan ya.
Bakır, hemen oradan çıkın. Anlaşıldı. Ayrılın oradan.
Sen ne yapacaksın?
Biz de gelmeyeceğiz. Ayrılın dedim, anlaşıldı.
İyi tamam, öyle olsun. Hadi gidiyoruz.
Ya ne yapıyor bu aptal?
Kuduri. Neden? Çünkü Erbil'e döndüğünde onu orada öttürecekler ha. O işi yapamadığının hesabını soracaklar da ondan.
Ya Miro, şu işi bir anlasaydık biz de.
Biz çekilelim Necla. Mahir Efendi eskerle kozunu baş başa paylaşsın.
Asker ona yetişemez ki. Ben sana olacak olanı söyleyeyim. Mahir infazlarına devam edecek. Asker de gelip cenazeleri toparlayacak. Olacak olan bu.
<laughs> Ya bir yanda onlar, bir yanda TC. Ben ne yapayım kardeşim ya? <laughs> De hadi.
Hadi.
Bu durumda kaç tane ördek kaldı gölde? Söyle bakalım.
4.
Aferin, tamamdır. Sen şimdi biraz kitabına bak bakalım.
Yeni kitap alacağız değil mi?
Alacağız tabii kızım. Sen hele şunları bir bitir bakalım önündekini önce.
Tamam. Annemler ne zaman gelecek dede?
Akşama doğru gelecekler. Az kaldı. Buraya geliyorlar. Ayşe, açma kapıyı.
At o antikayı elinden, yoksa çocuğun ölüsünü alırsın.
Bırak torunumu, bırak.
At dedim.
Dede.
Korkma yavrum, korkma. Tamam, tamam. Bırak çocuğu gitsin.
Demek muhbir sensin ha? Nerede lan askerlerin? Haber verdiğinde niye gelmediler?
Benim bir şeyden haberim yok.
Bir şey bilmeyen adam kapıyı tüfekle mi açar? Artık askerlerin gelişini esas duruşta beklersin. Benim vaktim kalmadı. Esas duruş ne demek? Hiç kıpırdamadan hareketsiz beklemek demek. Biz de aynen öyle yapacağız. <laughs> Nereye?
Çocuk kaçtı.
Vakit yok, gidelim.
Küçük hanım. Ne oldu sana? Ne oldu? Neden ağlıyorsun?
Al bakalım.
Ben bunu istemiyorum. Ben dedemi istiyorum.
Tamam peki. Deden nerede?
Dedemi öldürdüler. Dedemi silahla öldürdüler.
Komutanım. Sanırım bir şeyler görmüş komutanım.
Esker mezrada. Diğer taraftalar. Gelmişler.
Uçtu mu lan bunlar?
Ne yapacağız?
Dağa gidersek peşimizden gelirler. Aralarından geçelim. Hop! Dur la! Dur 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 dur! Geçin lan arkaya. Hadi hadi! Devam et.
Beyler, gözünüzü dört açın.
Gel bakalım küçük kız. Bak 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 bak. Maşallah. Adın ne bakalım senin?
Ayşe.
Maşallah Ayşe. Ne güzel adın var ya senin. He? Adından bin yaşayasın değil mi Ayşe? Ayşe.
Efendim.
Sen şimdi bizi dedene götür, tamam mı?
Tamam.
Hadi evinize götür bizi.
Bir şey belli edersen gebertirim seni ha.
Artık askerlerin gelişini esas duruşta beklersin. Benim vaktim kalmadı. Esas duruş ne demek? Hiç kıpırdamadan hareketsiz beklemek demek. Biz de aynen öyle yapacağız. <laughs>
Korkuyorum.
Ne oldu balam, ne oldu?
Bu yaptı.
Kim yaptı?
Bu.
Dur, dur! Halis! Çevirin şunu. Canlı yakalayalım. Koş, koş!
Tamam, tamam.
Ver lan şunu. O evi tarayan sen miydin? Ha? Sen miydin?
Osman'cığım rahatsız edeceğim ama albay burnuna kancayı tak getir dedi. Sen adamın burnunu kırdın, farkında mısın?
Az bile yaptım lan buna. Az bile yaptım. Nasıl ulan burnun? Ha? Acıyor mu lan? Ha? Acıyor mu? Burun değil de devrem. Mesela ben daha çok kemikçiyim. Kemik daha çok acıtır. Değil mi? Mesela kaval kemiği. Nasıl? İyi ama değil mi?
Yok abi, ben şahsen karın boşluğunun verdiği ızdırabı hiçbir şeye değişmem. Bak şimdi.
Karın boşluğu iyidir. Karın boşluğu klasiktir. Severim karın boşluğunu. Ama ben hala kemikçiyim. Mesela köprücük kemiği devrem acıtır değil mi?
Vallahi mükemmel bir tercih. Özellikle sorguya gidecekse. Ki bu <laughs> önümüzdeki 3 ayını sorguda geçirecek. Uygun, bence uygun.
Ama böyle ayaktayken değil. Çökertip öyle kırmak lazım kemiğini.
Çökerteyim komutanım.
Tutun sizi.
Ben çocukların önünde dede öldüren hiç hoşlanmam. Anladın mı lan? Ha? Anladın mı lan? Sen ne biçim bir adamsın lan? Sen ne biçim bir adamsın? Paketli.